Taksiti kaldırıp devlet memuruna gelen zam oranında zam ve KDV oranında %10'a çıkardılar. Sonra siz gelmeden önce bu vatandaşlarımız sıkıntılarını anlatmak için bir araya geldiklerinde sizle buluşturmamak adına TOKİ yetkilileri KDV'nin %1'e indirildiğini ve Şubat'tan Haziran'a kadarki zamların alınmayacağını söylediler. Buradaki vatandaşı kandırarak. Ama lütfen sizin bürokratlarınızın sizi kandırmasına da müsaade etmeyin. Çünkü bu halk size inandı. Ama şu an görüyoruz ki size ulaşmaları bile mümkün değil. Onun için Gaziantep Milletvekili olarak beni davet ettiler. Buradan sizlere bütün milletim adına, Gaziantep'liler adına seslenmek istiyorum. Size inananları bu halde bırakmayın çünkü bu taksitleri ödeme şansları yok.
Evet.
Bunu açık yürekle söyleyelim. Bu vatandaşlarımızın birçoğu görüyorsunuz çoluğuyla, çocuğuyla perişan vaziyette ve size inanarak, güvenerek bu evlere yazılan vatandaşlarımızı yalnız bırakmayın. Sizi yanınıza bu vatandaşlarımızı yaklaştırmayanlara da lütfen hesap sorun. Geldiniz gittiniz. Ama çözüm sizsiniz. Çünkü bu memleketi 23 yıldan beri siz yönetiyorsunuz iki dudağınızda. Ama görüyorsunuz halk sizin yanınıza yaklaşamıyor. Daha depremzedelerin ne kadar aylık yatıracakları dahi belli değilmiş. Bu kadar ilgisiz, alakasız, vatandaşa bilgi vermeden ne yaparsak siz kabul edeceksiniz zihniyetiyle bu memleket yönetilemez. Bakın ablam söylüyor, babalar sözünü tutar, siz de devlet babasısınız. Öyle diyorlardı Sayın Fatma Şahin. O zaman buradan seslenmek istiyoruz. Baba sözünü tut.
Kız ağzı nasıl olmuş kız?
Bakın vatandaşlarımız aynı şekilde önümüzdeki ay ocağın 20'si ile 25'inin arasında sözleşmelerin olduğunu söylüyorlar TOKİ ile. Ondan önce lütfen bu sesi duyun. Bu vatandaşlara yardım elini uzatın. Gerçekten bunlar dar gelirli insanlar biliyorsunuz. Zaten dar gelirli insanlar için bu konutları yaptınız. Bu dar gelirlere bir de sırtlarına ikinci bir yükü bindirmeyelim. Ne gerekiyorsa şimdi yapmamız lazım. Bu insanlar bu devlete güvenerek bu konutları aldılar. Siz de devleti yöneten bir cumhurbaşkanı olarak bu insanların bu isteklerine cevap vermek zorundasınız. Çünkü bu millet bizim milletimiz. Suriyeli değil.
Evet.
Dediğim gibi net ve açık söyleyeyim, bu konuyu takip edeceğim. Şimdi bütün basına göndereceğim, hem ulusal basına hem şeye. Önümüzdeki hafta mecliste de bu konuyla ilgili bir görüşme yapacağım. Hemen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bir randevu isteyeceğim, konuyu anlatacağım. Çözdü çözdüler, çözmezlerse çok farklı boyutlara gideceğiz. Gerekirse eylemler yapmaya devam edeceğiz. Ben her zaman yanınızda olacağıma söz veriyorum. Kim yok? Ya onlar da yaptırırız. Onları ben görüştüm zaten. Birçoğunu hallettireceğim. Onlar kolay. Onlar kolay. Önemli olan şu büyük sıkıntınızı bir çözelim. Onları yerelde çözeceğiz. Onu Vali Bey'le görüşeceğiz. İl Sağlık Müdürümüzle görüşeceğiz. Okullar eksik, onu biliyorum. Onları görüşeceğiz. Onların hepsini biliyorum. Elektrik sıkıntılarınızı biliyorum. Onların hepsini yerelde ben zaten zaman zaman buraya geliyorum, takip ediyorum. Onları çözeceğiz. Merak etmeyin o konuda.
Şu an önemli olan bu sabit.
Çözelim, sizi bir rahatsız olun. Çünkü insanlar bugün çoluğuna çocuğuna okul harçlığı veremezken bu taksitleri ödeme şansları yok.
Evet, doğru.
Vekilim, Allah yolunuzu açık etsin. Hepimiz. Allah yolunuzu açık etsin. Bu insanlar size çok güveniyor. İnanın buna çok güveniyorlar.
Ben eşimden karaciğer aldım. Bana reva gördükleri 12,5 milyar maaş, 10.900 lira ben taksit yaptım. Ben bu çocuklarımı neyle geçirdim? 4 tane çocuk okutuyorum.
Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun ama merak etmeyin. Biz her vatandaşımızın yanında olacağız. Şu an bu meseleleri çözecek olan AKP hükümeti ve Cumhurbaşkanı, onun için onlarla götüreceğiz ama eğer çözmezlerse seçim sandığı geldiğinde de sizler gereken cevabı verirsiniz.
Evet.
Bazı arkadaşlar ev elimizden gider, şudur budur diye sesini çıkartmaya çalışamıyorlar.
Yok, gitmez.
İmza kampanyasına devam edelim arkadaşlar.
Hiç merak etmeyin. İmzalayın. Ben de pek bir saniye.
Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ettim.
İmza atmayan arkadaşlar, imza atmayan arkadaşlar standta imzasını atsın gitsin. Bakın arkadaşlar, imza.
İmzanızı atın, hepiniz imzanızı atın siz. Biz attık vallahi.
Bu imza kampanyaları bizim için ve Güneyşehir olarak birden 7. etaba kadar, birden 7. etaba kadar bu imzalar bizim için çok önemli. Muhakkak. Bu imzalarla istediğimizi söke söke alırız. Yasaya kadar değiştirebiliriz yani.
İnşallah. İkisi de bir, beşi de bir, biri de bir, gazi konusu da bir. Hepimiz bir çatı altındayız burada arkadaşlar.
Burada bütün sorunları aynı anda hepimiz yaşıyoruz. Siz hak sahibi olarak yaşıyorsunuz, biz depremzede olarak yaşıyoruz. Bize dediler ki ne işte evinize girmeyin. Eşya parası ödenecek. Dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Ama bize bir şey ödemediler daha.
Vermediler. Biz bütün eşyalarımızı
İstiyoruz. Sabit ödeme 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 istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Tamam da kimi yaklaştırdık ki?